Atıldı. Onun kurduğu düzen, oğlu Mete Han zamanında bir süper güce dönüştü. Çin'in tarihini değiştiren, Avrupa'ya kadar uzanan bu dev imparatorluğun ilk adımları işte bu topraklarda atıldı. Peki sizce göçebe bir topluluktan bir imparatorluk çıkarmak nasıl mümkün oldu? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tarih sadece savaşların değil, karakterlerin de yazdığı bir destandır. Milattan önce 209 yılında Bozkır'da yükselen bir isim sadece bir imparatorluk değil, bir milletin kaderini yazdı. Onun adı Metehan. Türk milletinin bilinen ilk büyük hükümdarı, disiplinin, zekanın ve kararlılığın vücut bulmuş hali. Metehan, milattan önce 234 yılında Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında dünyaya geldi.